Seneye bizim okulumuz beşinci sınıfa gelecek olan her bir öğrenciye dokuz ay boyunca bin lira burs vereceğiz.
Oo, iyiymiş.
Her ay dokuz ay boyunca aylık bin lira burs vereceğiz. Yine dokuzuncu sınıfa proje okulu değil, diğer normal e, İmam Hatip Lise kısmına gelecek olan her bir öğrenciye dokuz ay boyunca bin liradan dokuz bin lira burs vereceğiz. Bunu etrafınızda dördüncü sınıfa giden öğrenci velilerine ve sekizinci sınıfa giden öğrenci velilerine bildirmenizi, bu reklamı çok güzel işlemenizi istiyoruz. Bunun parası hazır. Bunu reklam yapmanızı istiyoruz. Bu okulun çok zor şartlar altında açılan bu okulun bu bölümlerinin kapanmasını istemiyoruz. Bu burs olayını reklam yapmanızı istiyoruz. Seneye beşinci sınıfa gelecek olan ve düz İmam Hatip'in dokuzuncu sınıfa gelecek olan öğrencilere her ay bin lira olmak üzere dokuz ay boyunca dokuz bin lira burs verileceğini size şimdiden müjdeliyorum. Bunun da reklamını yapmanızı istiyorum.
Bütün öğrenciler mi? Yani bir başarı kriteri olmadan bütün herkese mi? Yani dokuza gelen bütün öğrenciler.
Tabii tabii. Yeter ki beşinci sınıfa gelsin.
Beşe gelen bütün öğrenciler.
Yeter ki dokuzuncu sınıfın düz İmam Hatip Lisesi. Proje okulundan bahsetmiyorum. Burası zaten doluyor. Orada sıkıntımız yok. Anlaştık mı burayı?
Evet.
Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.